Aralık 2024 burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Aralık ayında iş, eğitim hayatınızda yeni fırsatlar ortaya çıkabilir. Bu fırsatlar size daha yüksek pozisyonlar veya daha fazla sorumluluk getirebilir. Ancak, yeni sorumluluklarınızın yanında bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Maddi açıdan, daha istikrarlı bir dönem olabilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak birikim yapabilirsiniz. Romantik hayatınızda da keyifli gelişmeler olabilir. İlişkinizde daha derin bağlar kurabilir veya yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Sevgili Boğa burçları. Aralık ayında sosyal çevrenizden dolayı harcamalarınız çok artabilir, ayrıca ani para giriş ve çıkışları gerçekleşebilir. Ay boyunca bu konuda çok dikkatli olmalısınız. İkinci hafta ve üçüncü hafta boyunca fiziksel değişim ve sağlığınızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Aşk hayatınızda ise özellikle kıskançlık konusunda çok dikkatli olmanız gerekecek. Siz fark etmeseniz de karşınızdaki kişiyi kötü etkileyebilirsiniz. Otoritelerle ve kariyerle ilgili konularda da sorunlar yaşayabilirsiniz. Belki de ayın sonunda maddi olarak zor bir sürece girebilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları. Aralık ayında kendinizi daha özgür ve maceraperest hissedeceksiniz. İçinizdeki tutku ve coşku, sizi yeni deneyimler yaşamaya teşvik edecek ve keşfetmek için yeni yerler keşfetmenizi sağlayacak. Aşk hayatınızda da, bu enerji size yeni biriyle tanışmak için fırsatlar sunabilir veya mevcut ilişkinizde tutkuyu yeniden ateşleyebilir. Ancak, acele etmeden ve karar vermeden önce iyice düşünmeniz önemlidir. Eğitim ve sosyal yaşantınız ise, bir miktar yorucu olsa da ayın ikinci yarısında güzel haberler alacaksınız. Sevgili Yengeç Burçları. Aralık ayında son 4 aydır emek verdiğiniz bir konuda artık meyveleri toplamaya başlayacaksınız. Bu kadar uzun bir süre uğraştığınız konunun sizin için ne kadar önemli olduğunu sadece siz biliyordunuz. Başkalarını karıştırmadan sadece kendi emeğinizle ilerlettiğiniz bu işin bir sonuca ulaşmış olması sizi kesinlikle rahata erdirecek. Aşk hayatınız bu noktadan sonra çok daha tutarlı ve renkli olacak. Kendisinden beklenti içinde olduğunuz kişiden özel bir ilgi görmeye başlayacaksınız. Daha önce hiç şahit olmadığınız bu ilgi sizin için bir dönüm noktası olacak.
Sevgili Aslan burçları, Aralık ayında hem kendinizle ilgili hem de sosyal çevrenizle ilgili bazı önemli kararlar alacaksınız. İçinde bulunduğunuz duygusal ruh hali bu kararların bazılarının yanlış olmasına sebep olabilir. Yanlış karar verdiğinizi hissettiğiniz zamanlarda geri adım atmaktan çekinmemelisiniz. Ayın ikinci haftasından itibaren planlarınızı gerçekleştirebileceğiniz imkanları bulacaksınız. Ayın üçüncü haftasında bazı manevi ihtiyaçlarınız gün yüzüne çıkacak. Birilerinden yardım almadan çözemeyeceğiniz bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Çok sevdiğiniz bir insandan alacağınız yardımla bu sorunların üstesinden geleceksiniz. Sevgili Başak Burçları, Aralık ayında iş eğitim hayatınızda yeni projeler veya görevler alabilirsiniz. Okul arkadaşlarınızla iyi bir ilişki kurmanız, başarınızı artırmanıza yardımcı olabilir. Ancak, aceleci kararlar vermemeye ve sabırlı olmaya dikkat etmelisiniz. Aşk hayatınızda ise, yeni bir ilişkiye başlama veya mevcut ilişkinizi güçlendirme fırsatları ortaya çıkabilir. Ancak, kararlı ve sabırlı davranmanız önemlidir. Sosyal hayatınızda ise, arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirebilir ve keyifli aktiviteler yapabilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, Aralık ayında hayatınızda kendinize yeni hedefler belirlemeniz gerekebilir. Karşınıza çıkan fırsatları iyi değerlendirmeli ve planlarınızı bu yönde yapmalısınız. İş hayatınızda da yeni projeler, ortaklıklar ve çalışmalar gündeme gelebilir. Sağlığınıza bu ay boyunca çok dikkat etmeli ve bunu ihmal etmemelisiniz. Aşk hayatınızda Aralık ayında duygusal olarak dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. İlişkinizde belirli bir rutin oluşmuşsa, farklı şeyler yapmaya çalışın ve romantik anlar yaratın. Bekar olanlar, biriyle tanışabilir ve heyecanlı bir flört yaşayabilirler. Sevgili Akrep burçları, Aralık ayı biraz değişken bir ruh hali içinde olacaksınız. Ekonomik anlamda ayın ilk yarısında önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Ayın ikinci yarısında ise daha çok geleceğe dair planlar, programlar yaparken bulabilirsiniz kendinizi. Bu anlamda gerçekçi olmaya gayret etmelisiniz. Bunun sonucunda pozitif gelişmeler mutlaka hayatınızda yer bulacaktır. O ay sevdiğiniz bazı insanlar sizi sınayabilir ancak bu olayların tamamı en nihayetinde tatlıya bağlanacak. Aşk hayatınız her zamankinden daha pozitif ilerleyip sizi memnun edecek.
Sevgili yay burçları, Aralık ayında iş eğitim hayatınızda yeni gelişmeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni projeler veya sorumluluklar almanız gerekebilir, ancak bunların sizin kariyeriniz için olumlu sonuçlar doğuracağına inanabilirsiniz. Maddi açıdan da daha dikkatli olmanız ve harcamalarınızı kontrollü bir şekilde yapmanız önerilir. Aralık ayında romantik hayatınızda da keyifli bir dönem olabilir. İlişkinizdeki iletişim ve uyum seviyeniz artabilir. Yalnızsanız, yakın çevrenizde yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, Aralık ayında iş eğitim hayatınızda daha yoğun bir tempo olabilir. Yeni projelerle meşgul olabilir veya mevcut projelerinizi tamamlayabilirsiniz. Ancak, zaman yönetimi konusunda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Maddi açıdan da olumlu bir dönem olabilir. Yatırımlarınız size geri dönüş yapabilir veya beklediğiniz ödemeleri alabilirsiniz. Romantik hayatınızda da keyifli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mevcut ilişkinizde daha derin bağlar kurabilir veya yeni bir aşkla tanışabilirsiniz. Sevgili Kova burçları, Aralık ayında hayatınızda mevcut ekonomik koşullarınıza boyun eğmek yerine artık harekete geçmenin zamanının geldiğini görebilirsiniz. Yeni yatırımlar için cesurca kararlar alabilirsiniz. Beklemediğiniz şekilde geliriniz artabilir. Ayın ortasında ise kariyer konularınıza vakit ayırmanız gerekebilir. Yöneticilerinizle anlaşmakta zorlanacağınız zamanlar olabilir. Ay sonunda ise enerjiniz daha da yükseliyor. Biraz gerginlikler olabilse de bu dönemde hem şansınız hem de enerjiniz çok yüksek olacaktır. Sevgili balık burçları, Aralık ayında kendinizi daha motive hissedebilirsiniz ve enerjiniz yüksek olabilir. Yakın çevrenizdeki insanlarla birlikte hareket etmek size fayda sağlayabilir. İş veya okulda yoğun bir dönem geçirebilirsiniz, ancak azimli olmanız başarınızı getirebilir. Yaratıcılık ve enerjiniz artabilir, bu da yeni projeler ve fırsatlar için ideal bir zaman olabilir. Ancak, aşırıya kaçmamaya ve sabırlı olmaya çalışın. Duygusal olarak zorlu bir dönem olabilir, ancak dürüstlük ve açık iletişim size yardımcı olacaktır. Aşk hayatınız ise ayın ikinci yarısında çok renkli olacak. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.